Hepinize güzel bir gün diliyoruz. Kuşadası yüz beş F M'desiniz. Sevgili dostum Rukiye ile beraber size çok renkli ve keyifli bir program vaat ediyoruz. Çünkü bugünün rengi ta Amerikalardan geldi. <laughs> Sevgili Dilayra burada, Özgür Bey burada öğretmeni. Ama tabii şöyle hemen gösterelim. Sevgili annesi de burada. <laughs> Merhabalar Elif'ciğim. Evet, şimdi şöyle, ben daha dört yaşındayken tanımaya başlamıştım Dilayra'yı diye başlıyorum. Ama şimdi on dört yaşında. Merhaba, hoş geldin Dilay'cığım. Mikrofonu hocam oraya doğru alalım.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. <laughs>
Ne güzel, bugün Adnan Asılcı da bizi dinlemeye başladı. Şimdi şöyle, Amerika'dan yeni döndü. Çünkü oradaki çok özel bir e, başarıyla hepimizi taçlandırdı Kuşadası'ndan giderek. Neydi gittiğin e, yarışmanın adı? Önce oradan başlayalım. Biraz mikrofonu şöyle tutar mısın?
Ee, tabii.
Evet, ha?
Ee, Golden Classical Music Awards yarışmasında birincilik ödülü aldım ve beni e, Carnegie Hall'da konser vermeye davet ettiler.
Heh. Ay ne kadar güzel ya. Biz oraları hep böyle filmlerde falan görüyoruz. Sen canlı canlı orada konser verdin yani.
Evet, çok güzeldi.
Alkışlar nasıldı? <laughs> Ne kadar güzel, süper.
<laughs>
Evet, biraz heyecanımız vardı. Özgür Hocama verir misin lütfen mikrofonu önce?
Hı hı.
Hocam kaç yıldır Dilay'la berabersiniz ama öncelikle sizi biz burada ağırlamıştık. Henüz konservatuar açılmamıştı.
Evet.
Beş yıl olmuş değil mi?
Beş yıl oldu.
Şimdi nasılsınız?
Valla beş yılda bayağı yol kat ettik. Şu an devlet konservatuarımızın hem ortaokul hem lise bölümü faal ve öğrenciyle eğitimlerine devam etmekte. Lisemizde var. Tam olması gereken bir konservatuar e, moduna e, girdi.
Ay yeriniz de şahane bu arada. Konservatuara çok yakıştı değil mi Kervansaray, değil mi Dilay?
Evet.
Kervansaray evet.
<laughs> Çok güzel oldu.
E, beş yıldır eğitimimize devam ediyoruz. Dilay'la da biz Dilay ilk aldığımız, yani konservatuarın ortaokul bölümü açıldığı zaman ilk aldığımız öğrenci grubunun içerisinde beş tane öğrenci beş tane öğrencimiz vardı.
Hocam şöyle mikrofonu. Heh.
Ee, yaklaşık işte pandemiyi saymazsak, tabii pandemi büyük bir şey verdi bize de, e, neden ona? E, eğitimde zorluklar verdi. beş yıldır beraberiz Dilay'la.
Çünkü online yapılacak bir eğitim değil.
Online değil maalesef, çünkü online yapılacak bir eğitim olmadığından dolayı o dönemde zorlaşmamız, yani zorlu bir eğitim süreci geçmesine rağmen beş yıldır beraberiz.
<laughs> Evet. Ne kadar güzel. Ee, böyle bir şey umuyor muydunuz ilk başladığında, yani böyle işte dünya çapında bir alkış alacak, ödül alacak gibi?
Yok, hiç ummuyordum. <laughs> Hiç ummuyordum. Hiç beklemiyordum böyle bir başarıyı.
Ama şöyle bir şey, siz galiba pandemiyi dezavantajdan avantaja çevirdiniz. Ne dersiniz?
<clears throat> Vallahi tabii pandemi sürecinde çalışmak bütün öğrencilerle çok zor oldu. Dediğim gibi online, internet, sesin geç gelmesi, kesilmesi, internet kalitesinin olmaması zorlu bir süreçti ama yani bu biraz da e, bireysel olarak öğrencinin ne kadar çok çalışması, enstrümana sahip olması, sahiplenmesi, ne kadar meraklı olmasıyla alakalı bir şey.
Tabii dezavantajları biz avantajları çevirmemize rağmen, çevirmekle ilgili bütün imkanları kullanmamıza rağmen bir de bu öğrencinin e, çalışmasıyla alakalı. Yani her bir başarı mutlaka yoğun bir çalışma ve şey gerektiriyor. Ne bileyim, terbiye e, gerektiriyor, düzen gerektiriyor.
Evet. Disiplin lazım değil mi? Ay canım benim.
Disiplin lazım. Bunu Dilay e, güzel yapan öğrencilerden bir tanesi oldu.
Evet, ne güzel. Peki Dilay'cığım, sen şimdi hatırladığın kadarıyla böyle müziğe nasıl bir merak vardı? Yani cello'ya merakın var mıydı bir defa? Önce onu sorayım cellist olarak.
Ee, konservatuvara ilk duyduğumda tam olarak bir aa, evet konservatuvar istiyorum diye bir ilgim yoktu ama e, Özgür Hoca e, yani okul bir e, tanıtım yapmıştı.
Ha.
Orada dinledim
İbrahim Hakkı'yla bir tanıtım programı yapmıştı
Aha, evet.
ve demiştim ki ben cello istiyorum, öğretmenimin de Özgür Hoca olmasını istiyorum dedim.
konservatuvar tanıtmak adına.
Ne güzel. Sen o zaman cello'dan daha küçüktün herhalde boy olarak değil mi?
Evet.
<laughs> Nasıl taşıyordun onu? Yoksa küçük boy bir cello var mı? Ay,
Ee, var ama ben almadım. Bu ilk cellom hala yanımda.
hı. Uğurlu gelmiş sana hep değil mi? <laughs> Ne güzel.
Evet.
Peki bir şey soracağım. Günde kaç saat çalışıyorsun?
Dört saatin altına düşmüyorum.
Ay ne kadar güzel. Annen memnun mu bu gürültülerden ya da komşular? <laughs>
Komşular o kadar <laughs> değil. Ama aa, annem çok memnun.
Ne güzel. Yani bir başarının ötesinde sana bir gurur da verdi değil mi bu ödül bence? Ne dersin?
Yani ben çalabildiğim sürece mutluyum.
Ay ne güzel, süper. Ee, başka bir dünyaya geçiş yapıyorsun galiba değil mi çalarken?
Evet.
Etrafı unutuyorsun.
Ee, hayal çalarken ne hayal ediyorsam onu çalmaya çalışıyorum ve orada olmaya.
Odaklanman çok güzel o zaman ya, hayal etmek. Süper. Şimdi sırada ne var? Japonya falan mı var acaba? <laughs> Amerika'dan sonra.
Tabii. Dö- dö- dövizi bu kadar yüksek düşünürsek pek Kuşadası'ndan fazla bir yere çıkacağımızı düşünmüyorum.
Ee, değil mi? Olsun. Ben şimdi sizin e, okul sonu, devre sonu bir konserinizde ilk kez görmüştüm çaldığını. O zaman çok hoşuma gitmişti. Çünkü herkes çıktı e, böyle sıraya göre, okul yani sınıfına göre çıktı. Ondan sonra bir baktım kocaman şeyle <laughs> hatta o Özgür Hoca yardım etti sana. Cello'yu getirdiniz sahneye falan. Çok şahane. Bir de giyim falan da çok önemliydi. Giysilerini kendin mi seçiyorsun?
Evet.
Ay çok güzeldin ama şeyde de güzeldin, Carnegie Hall'de de değil mi?
Evet. Teşekkürler.
<laughs> Canım benim. E, giysinin ötesinde tabii ki insanlara verdiğin huzur da önemli. Cello galiba çok huzur veren bir çalgı, ne dersin?
Evet ve cello insan sesine en yakın enstrümanlardan biri.
Hı. Öyle mi? Hı. Yani hani inletebiliyorsun, ağlatabiliyorsun gibi. <laughs> Neşelendirebiliyorsun da herhalde değil mi? <laughs> Seçtiğin parçalarla. Peki bir şey söyleyeceğim. Şimdi sen ilk başladığında tabii nota bilmiyorsun, tutmayı bilmiyorsun falan. O sıra süreçlerde zorlandın mı?
Çok zorlandım. Evet. Ama çalışa çalışa bir şekilde geçiyor onlar da.
Ne güzel. Sen konuşmayı pek fazla sevmiyorsun, çalmayı <laughs> seviyorsun herhalde. O zaman ilk önce ne çalacaksın bize onu öğrenelim.
Adnan Saygun'un e, Cello Partisası'nın dördüncü bölümünü çalacağım.
Tamam, dinliyoruz bakalım.
Sevgili Özgür Hocam da bize...
Yani bu parça zaten Carnegie Hall'da e, ödül töreninde seslendirdiği, icra ettiği parça.
Heh. Tamam, çok güzel.
Bir Türk bestecimiz olmasını çok istedik Amerika'da, Carnegie Hall'da.
Şimdi
Hem bir Türk e, evladımız hem de Türk bestecimizin eseri olması bizi ayrıca gururlandırdı.
evet, ne güzel, süpermiş. Bak bu arada Sevim de izliyor. Geçen gün Duru'ya bakmıştınız ya hocam.
Hı hı hı.
<laughs> O da izliyor bizi. Evet, dinliyoruz seni.
Mikrofon.
Hocam mikrofon.
Tamam. Hadi bakalım.
Tebrik ediyoruz. Ah, o milyonlarca insan keşke bunları alkışlasa. Bu arada evet, ben de heyecandan <laughs> mikrofonu elime almadan konuşuyorum.
Mikrofonu, mikrofonu konuş.
Evet, tebrik ediyorum tekrar gerçekten. Hem e, Özgür Bey'in söylediği gibi gerçekten Adnan Saygun'un orada
Teşekkür ederim.
Evet.
çalınması çok önemli. Bir de senin bununla birincilik alman çok önemli. Oyo Sortino bizi izliyor. Diyor ki bravo, helal sana güzel kız. Gerçekten öyle harikalar, müthişler, böyle beğeniler doluyor.
Teşekkür ederim.
Şimdi şöyle bir şey, tabii ki ben senin komşum olmanı çok isterim. Yani her gün bu seslerle <laughs> duymayı, bize yakın oturmanı çok isterim gerçekten. Ama e, sonuçta galiba senin çaldığın e, beni de bir hayal dünyasına dinlerken götürdü. Herkesi bir şekilde götürüyor galiba, değil mi? Çok büyülü bir şey mi çalıyorsun yoksa sen çaldığın için mi öyle oldu? <laughs> Ne dersin?
Teşekkür edebilirim.
<laughs> Canım benim. Peki kendi yaşam öykünle ilgili bize aktarmak istediğin noktalar var mı?
Ee,
Yani mesela ilkokul nerede okudun?
Ben Ankara'dan geldim Kuşadası'na.
Hı hı.
Ama hep sahneyi çok seviyordum.
Evet.
Sahnede olmayı. Ben e, küçükken bale kursuna gidiyordum.
Evet.
Orada da bizi sahneye çıkarıyorlardı. Küçük küçük gösteriler veriyorduk.
Hı hı.
Ve yani orada o ortam, orada olmak beni hep çok mutlu ediyordu ve çok mutluyum ki e, bununla beraber olabiliyorum.
Hı hı. Böyle bir, değil mi? Alkışlarla büyümüşsün sen aslında.
Evet.
Değil mi? <laughs> Alkışlar seni büyütmüş. Umarım bundan sonra daha da güzel devam eder. Ee, Kuşadası'ndaki eğitimin kaç yıl daha devam edecek?
Kaç yıl daha devam edecek?
Şu an lise ikide, normal dört ortaokul, dört lise, dört de üniversite olduğumuz takdirde on iki yıl süren bir örgün eğitimimiz var.
Hı hı.
Dilay beşinci yani beşinci sınıf dediğimiz lise ikide şu an, lise üç ve dördü var.
Hı
Daha sonra lisansa gidecek, altı yıl daha normal, e, devam etmesi gereken bir eğitim var lisans diploması alabilmesi için.
hı. S- Sonrasında ne oluyor hocam?
Sonrasında kendi yeteneğine, tercihlerine bağlı ne yapmak isterse.
Evet. Belki yurt dışı mı?
E,
Yani
yani yurt dışını görmesi gerekli tabii ki. Yani diğer
Değil mi?
evet.
meslektaşlarını, arkadaşlarını, oradaki eğitimi, orada hocaları görmesi, bilgi gövdesini arttırması açısından biz zaten bütün öğrencilerimizi ne bileyim işte, e, on iki yıllık eğitimi bittikten sonra mutlaka bir yurt dışı, bu yaz kursu olabilir, kurslar, festivaller olabilir, bir eğitim amaçlı olabilir. Yani mutlaka, e, yani yapılan müziği yerinde de görmek üzere Avrupa ve yani yurt dışına gitmelerini tavsiye ediyoruz. Bilgi deneyimlerini artırabilmeleri için.
Evet. Peki bir şey soracağım. Diğer rakiplerin kaç yaşındaydı? Ve yani kaç kişiydiniz? Böyle hepinizi tek tek mi sahneye aldılar?
Ee, Herkes sırayla çalıyor. Ondan sonra hep beraber en son sahnede selam veriyoruz.
Hı
Ama e, yarışmalarda yaş kategorisine göre giriyorum zaten.
hı hı.
Kendi yaşımla, yaşıtlarımla yarışıyorum.
Hı. Bu arada oradaki büyükelçiliğimizde de davet almışsın, değil mi?
Evet, bizi e, çok güzeldi.
Nasıl oldu?
Orada da bana e, e, resital verdiler.
Verdi. Hı hı.
Çok güzeldi, çok güzel insanlarla tanıştım, çok güzel bir deneyimdi.
Çok güzel. Hocam e, jet lag oldunuz mu gidip gelirken? Bir de e, özellikle cellonu e, uçağın aldılar herhalde senin yanına, değil mi? Ona ayrı bir yer mi <laughs> aldınız?
Onu alamadık maalesef.
Cello'yu e, uçakta götürmek için e, bir tane daha bilet almamız gerekiyordu. Biz zaten sponsorla gittik.
Aman Allah.
Hiçbir şekilde kendimiz karşılamamız imkansız gibi bir durumdu.
Evet.
Sponsorlarla gittik ve cello için yer alamadık. Orada bulduk.
Hı hı. Yani orada bunu götürmedin.
Götüremedim.
Orada kiraladınız yani.
Evet, ona alışmam gerekti.
O da zormuş. Peki öğretmenine soralım şimdi de.
Evet.
E, bu Büyükelçiliğin daveti nasıl oldu? Kimler katıldı oraya? Yani bir de basında da çok güzel yer buldunuz.
Valla biz zaten gitmeden Büyükelçilikle konuşmuştuk. Büyükelçiliğimizi Sayın Reyhan Özgür Bey ve meslektaşları bir gün sonrası yirmi üç Aralık günüyle ilgili de resepsiyon, e, konsolosta bir resepsiyon düzenlenmesine karar verdi. Dilay'ı davet etti. Hem oradaki Türklerle tanıştık, hem resepsiyon esnasında Dilay, e, eserlerini icra etti. E, dediği gibi çok ilgili ve alakalı davrandılar. Çok büyük dostluklar, arkadaşlıklar edindik. E, çok da e, samimi ve ilgili davrandılar. Türk evinde bu arada. E, konsolosluk şu anda evet, evet, evet orası da yeni yapıldı.
Hmm, işte orası da yeni yapıldı. Evet.
Türk evini ben çok beğendim açıkçası. İçinde konser fuaye salonları. Hala tam ta-, tam taşınılmamış olmasına rağmen oturmuş bir düzen.
Hı hı.
İçinde sanırım Kıbrıs Konsolosluğu artı Türk e, e, Türk konsolosluğu var, e, müsteşar, ticari müsteşar isimlerini tam bilemiyorum ama diğer müsteşarlıklar da orada, konsolosluk e, orada.
Türkiye devletler de mi var? Hı hı.
Onun dışında işte sergi salonları, fuaye salonları falan.
Hı.
Oldukça büyük, görkemli ve mevki olarak da birinci caddede Birleşmiş Milletler'in karşısında e, bizim için de çok anlamlı oldu.
Karşısında evet.
Orada bulunmamız ve oradaki Türklerle beraber, tabii yabancılar da e, geldi. E, çok e, güzel bir geceydi resepsiyon açısından.
Ne kadar güzel.
Evet, Dile'yi orada tanıtmış olduk bir şekilde. Hem müziğimizi hem de bu Kuşadası için de çok iyi oldu.
Ne güzel.
Adnan Menderes Üniversitesi'nden böyle bir öğrencinin uluslararası standartlarda ve platformlarda boy göstermesi üniversite ilçemizin adının duyurulması açısından da çok olumlu bir gelişme süreciydi bizim adımıza.
Gerçekten çok güzelmiş. Anlatırken bile gurur duydum ben tekrar. Şimdi Dilay'cığım, sen tabii orada birçok arkadaş da edindin. Yani rakiplerin de olsa onlarla iletişimin sürüyor mu? Yani sosyal medya üzerinden?
Çok konuşma zamanımız oldu. Büyük bir avantaj oldu bizim için. Çünkü hem okulla gelip gitme sürem azalıyor. Çünkü zaten evden bağlanıyorum ve istediğim zaman rahatça çalışabiliyorum e, ve bunun sayesinde çalışma saatlerimi arttırabiliyorum.
Rahatça. Aha.
Çok yani bir avantaj oldu bizim için bu.
Ne güzel. Şimdi inşallah Avrupa'da yaz festivallerinde falan çalarsın değil mi? Aklıma o geldi benim birden.
İnşallah.
İnşallah.
Değil mi? Ee, benim en büyük hayalim, ben de onu anlatayım. Böyle hani üç tane re- nehir var ya, Büyük Ren Nehri bilmem ne, oralarda Sen Nehri.
Hı hı.
Oralarda gezen bir kruvaziyer gemi vardı. Tabii bu pandemiden <laughs> önce hocam. Ee, o gemide böyle on altı on yedi şeye uğruyor, şehire uğruyor ve oradaki yaz konserlerine katılıyorsunuz. Belki sen de öyle bir konser çerçevesinde biz de izleriz. <laughs> Olur mu? Annen nasıl yaptı peki, dinledi mi?
İnşallah.
Ee, annem çok ilgileniyor, çok ilgili.
Ko- konser sırasında?
Zaten bana e, Özgür Hoca ve annem çok yardımcı oluyor her konuda.
Ne güzel, süper.
Yani annem hep takipte zaten. Çalıştın mı? Kaç saat çalıştın?
Yedin mi, içtin mi?
Evet, hep öyle. <laughs> Evet, tam öyle.
<laughs> İyi bir koçun var yani, yaşam koçun, süper.
<laughs>
<laughs> Müzik koçu ve yaşam koçu ikisi güzel.
Evet.
Peki e, bu süreç içinde yani e, mesela sabah aç karnına mı çalıyorsun yoksa bir şeyler yiyip ondan sonra, merak ediyorum yani nasıl düzenliyorsun yaşamını?
Şimdi belli bir saatten önce çalamıyorum çünkü komşular var.
Hı.
Bir de belli bir saatten sonra çalamıyorum. O beni biraz zorluyor. <laughs>
Evet. Ama herkes akşam e, haberleri dinlerken falan zaten evlerinde gürültü var, o zaman çalabilirsin.
O zaman çalabiliyorum ama yani bir saatten sonra hiçbir şekilde imkanım olmuyor.
<laughs> Ha, doğru. Evet.
Ee, sabahları çalışıyorum. Ee, sabah çok erken çalışırsam çalışmak istediğim için böyle arada bir çok kısık sesle çalışabiliyorum.
Olmuyor. Evet. Evet.
Çünkü çok erken oluyor saat.
Evet.
Ee, <laughs> e, Öyle yani.
Nota ezberliyorsun belki o zaman. <laughs> Evet. Hı hı.
Çalışma saatleri biraz e, ayarlamak zor oluyor. Çünkü okula gidiyorsun, geri geliyorsun. Ondan sonra komşular belli bir saatten sonra rahatsız oluyor.
Evet. Hı hı.
Okula gitmeden önce o kadar erken kalkamıyorum.
Evet. Peki okuldaki arkadaşlarınla böyle değişik e, çalgılarla trio, işte kuartet falan öyle bir çalışmanız var mı?
Yok, sadece
Hı.
Bu sene derslerimiz başladı ama ondan.
oda müziği dersleri var.
O da müziği dersleri var. Aa, ne güzel, süpermiş. Peki Özgür Hocama verir misin mikrofonu lütfen? Şimdi hocam sizin tabii çalışma programlarınız var. Bir de normal lise programı da var değil mi dersleri açısından?
Şimdi şimdi şöyle, devlet konservatuvarında, yani Türkiye'deki normal klasik batı müziği veren bütün konservatuvarlarda çocuklarımız Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı, yani normal konservatuvarda okumamış olsalar, öğrenci olmamış olsalar almaları gereken bütün Milli Eğitim'e bağlı dersleri alıyorlar zaten.
Nasıl takip ediyorlar? Hı hı. Hı hı.
Bunun üzerine konservatuvar gerekliliği olan enstrüman, e, ortaokul e, yılları esnasında solfej, e, bu sekiz saat haftada, iki saat enstrüman olmak üzere çocuklar yardımcı piyanoları var, e, yaylı çalgı öğrencilerin. Yaklaşık on iki on üç saatte ekstradan dersi alıyorlar.
Hı
Bu Kültür Bakan şey, e, kültür dersleri normal milli eğitimde görülmesinden dolayı aktivitesi var. Yani sonuçta çocuk okuldan ayrılmak istediği zaman ya da liseyi konservatuvar dışında bir okulda okumak ist-, pardon, ortaokuldan sonra liseyi başka bir okulda okumak isterse bütün denkliği olduğundan dolayı geçişte bir problem olmuyor zaten.
hı.
Ee, dersler tabii çocukların sınıfları ve yaşları büyüdü-, büyüdükçe çeşitlilik gösteriyor. İşte dediğim gibi lisede oda müziği ve orkestra başlıyor. Daha sonra armoni ve teori başlıyor ama bunlar hep müziği destekleyen dersler.
Hı hı.
Ortaokulda ve lisede normal bir çocuğun dışarıda görmesi gereken hangi dersler varsa bizim bütün konservatuvar öğrencilerimiz de aynı derslerden sorumlu. Üzerine, e, müzik dersleri devam ediyorlar.
Evet. Çok yorucu bir müfredat gibi ama beğeniyor yani içindeki o duyguyu taşıyorsa hepsini birden başarabiliyor.
Evet, yorucu bir. Valla çocuk çalışırsa, biraz da şey varsa, eli ayağı düzgün, kafası da iyiyse, yani kafası iyi derken şeyse, müziğe karşı alakası varsa oluyor tabii ki. Oluyor, oluyor, olmak için gerekiyor.
Evet, ne güzel. Şimdi ikinci parçayı dinleyelim. İsterseniz mikrofonu yine öyle bırakalım. Bu arada merhaba diyorum tekrar herkese.
Şimdi ne çalacağını da söyle dinleyicilerimize.
Evet, ne çalacaksın?
Bach beşinci Suite'den Saraband'ı çalacağım.
Süper.
Bravo. Hocam çaldığı parçayı bir daha söyler misiniz?
Johann Sebastian Bach, cello solo suite'leri No beş, Saraband.
Çok güzeldi gerçekten, tebrik ediyorum. E, katıldığı yarışmayı ve ödülünü de bir kez daha sizden alalım.
Kendisinden alalım, o daha çok benden çok konuşmayı hak ediyor. <laughs>
<laughs> Em, Katıldığım yarışmanın adı e, Golden Classical Music Awards yarışması. Birincilik ödülü aldım.
New York'ta düzenlenen.
New York'ta düzenlenen ve em, ödül olarak da beni Carnegie Hall'da çalmaya ödül töreni.
Evet. Bu gerçekten çok güzelmiş. Peki hocam siz daha mı çok heyecanlandınız acaba?
Diğer mikrofonu, diğer mikrofonu kullanın.
Pardon. <clears throat> Yani heyecan her zaman oluyor. Yani Dilay şu an çalarken burada bile ben heyecanlanıyorum ki orada heyecanlanmam çok normal. Bu erken tarih sonunda vizeleri alabildik. Vizeleri aldıktan sonra uçak biletiyle ilgili problemler vardı. Onu hallettik. Christmas olmasından dolayı bütün oteller çok pahalı New York'ta. Yani yarışmanın heyecanından çok olup olamama ihtimalinden dolayı da çok strese girdik. Ama e, bütün sponsorlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Bu arada e, konsolosluğa çok teşekkür ediyoruz. Bizi orada ilgilenen e, birçok Türklerle de beraber olmanın mutluluğu ve onların yardımlarıyla beraber e, ne diyeyim, hatasız kazasız bu bir haftalık süreci e, tamamlayabildik. O açıdan yani aslında çok konser heyecanını hissedemedik. O kadar böyle şey var, aşmamız gereken silsile vardı ki yani oraya gidebilmekle ilgili vizesinden, uçak biletinden, provasından, yerinden, zaman fark saatinden derken çok güzel bir konser geçti. Dediğim gibi Dilay e, kendi yaş kategorisine, daha doğrusu bu yarışmalar günümüzde çocukların yaş kategorisine göre e, belirleniyor. Diyelim sekiz ile on, on iki, on, on iki, on iki, on dört gibi. Dilay kendisi yaş grubunda olan gruplara başvuruyor ya da yaşınız hangi gruba uyuyorsa ona başvuruyor. Fakat tabii şöyle bir dezavantajımız var. Yani ben kendi adıma e, eğitimci olarak diyorum. Türkiye'de klasik batı müziği çok geç yaşta başladığından dolayı şimdi Dilay'la beraber dereceye giren çocuklar, arkadaşları, meslektaşları beş yaşından beri çalıyorlar. Ama Dilay sadece beş yaşında, beş yıldır çalıyor. Ya bu bizim dezavantajımız maalesef.
Evet. Evet.
Onun için zaten bir kere daha tekrarlıyorum, klasik Batı müziğinde eğitimin özellikle çok küçük yaşta, yani olabildiğince çok küçük yaşta başlaması önemli. Konservatuvarda normalde dördüncü sınıfı bitirip beşinci sınıf çocuklardan seçmemize rağmen bu bile bazen çok geç olabiliyor. Yani şimdi bizi dinleyen bütün klasik Batı müziğiyle ilgilenmesini, çocuklarının ilgilenmesini düşünen, e, dinleyicilerimize rica ediyorum. Yani bu iş çok uzun ve ciddi bir süreç alıyor. Şeyi beklemesinler. E, konservatuvarımız Kuşadası'nda beş yıldır eğitimine devam ediyor. Lütfen gelsinler, bizi bulsunlar, fikir alsınlar. Çocuklarım, çocuklarımızı biz önceden yönlendirelim. Çünkü çocuğun çok daha küçük yaşta başlayıp konservatuvara geldiği zaman, e, sağlıklı bir enstrüman eğitimi almışsa ilerlemesi ve yolu ve şansı çok daha yüksek oluyor.
Evet.
Hı hı.
Gerçekten güzel özetlediniz o süreci. Dilay'cığım her aşamada büyük işler başarmışsın. Tekrar tebrik ediyorum seni.
Çok teşekkürler.
Böyle senin gibi meraklı olan arkadaşların için ya da daha farklı bir mesajın var mı? Evrene, dünyaya. Böyle bir o mesajı alalım bakalım. Ha bir de bir dakika. Beş yıl sonra sen kendini nerede görüyorsun? Şimdi o kadar güzel bir yerden başladın ki işe.
beş yıl sonra yine buradayız.
<laughs> Tamam, süpersiniz.
Tekrar röportaj için.
Evet, e, mesajını alalım bakalım.
Eee, yani sevdiğiniz şeyi yaptığınızda mutlu oluyorsunuz. Eğer seviyorsanız her türlü yapıyorsunuz.
Evet.
Yani bir şekilde oluyor yani. Sadece istemeniz gerek ve bir amacınız, bir hedefiniz olması lazım.
Hedef. Çok güzel. Bundan sonrası için sana başarılar diliyoruz. İyi ki geldin. İyi ki Özgür Hocam'la birlikte sizi burada ağırladık.
Efendim biz teşekkür ederiz bizi burada ağırladığınızdan dolayı.
Çok mutlu olduk. Başarılarını lütfen gel bize anlat, tamam mı?
Tabii ki.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kal.
Çok teşekkürler.